Victor Nelsson paylaşılamıyor. Bu yaz Sevilla'nın tüm ısrarlarına rağmen Danimarkalı savunma lideri Nelsson'u satmayan Galatasaray yıldız stoperini Ocak ayında satmak zorunda kalabilir. Zira İtalyan ekibi Torino, Emirhan İlkhan'dan sonra Türkiye'den bir ismi daha gözüne kestirdi. Üstelik Serie A temsilcisi İspanyollar gibi pazarlık yapmak yerine Victor Nelsson'un serbest kalma bedeli olan yirmi beş milyon euroyu ödemeye de hazır. İtalyan basınında yer alan haberde savunmasını güçlendirmek isteyen Torino'nun Galatasaraylı Victor Nelsson'la ilgilendiği belirtildi. Öte yandan İspanyol ekibi Sevilla'nın da savunmanın merkezi için yirmi üç yaşındaki Danimarkalı futbolcuyu transfer etmekte kararlı olduğu ifade edildi. Yaz transfer sezonunun sonlarına kadar Nelsson'la ilgilenen ve Galatasaray'a sekiz, on, on iki ve on beş milyon euro olmak üzere tam dört teklif veren Sevilla'nın bu kez yirmi milyon euroyu masaya koyması bekleniyor. Galatasaray'dan Matias Viña bombası. Galatasaray transfer dönemine getirdiği yıldızlarla damga vurdu. Okan Buruk'un listesine göre hareket eden sarı kırmızılı yönetim Patrick Van Aanholt'un takımın seviyesinin çok altında kalması nedeniyle sol bek arayışına girdi. Ara transferde Van Aanholt'un yerine düşünülen Roma'nın Uruguaylı sol beki Matias Viña, milli takımdan arkadaşları olan Muslera ve Torreira'ya müjdeyi verdi. Galatasaray'ın bir numaralı sol bek adayı olan Matias Viña'dan Cimbom'a olumlu haberler geldi. Uruguay milli takımında yer alan Viña, arkadaşları Muslera ve Torreira'nın Galatasaray'la ilgili anlattıklarından çok etkilendi. Roma'da fazla forma şansı bulamayan yirmi dört yaşındaki Viña'nın sezon sonuna kadar kiralık bile olsa Galatasaray'a gelmeye hazır olduğunu söylemesi sarı kırmızılı yönetimi sevindirdi. Aslan'ın radarındaki Matias Viña kariyerinde Nacional, Palmeiras ve Roma'da forma giydi. Galatasaray'ın yıldızı Leo Dubois için on milyon euro. İtalyan basını Juventus'un Galatasaray'da top koşturan Fransız sağ bek Leo Dubois'ı transfer alternatifleri arasında bulundurduğunu yazdı. Juventus'ta sağ bek transferi için çalışmalar devam ederken Sky Sport İtalya'nın haberine göre İtalyan devinin sağ bek adaylarından biri de Galatasaray'ın Fransız sağ beki Leo Dubois.
Torino ekibi Juventus, Leo Dubois'ın dışında bu pozisyon için Dortmund'dan Thomas Meunier, Spezia'dan Emil Holm ve Atalanta'dan Joaquim Mæhle'la da ilgileniyor. Bu sezon vatandaşı Sacha Boey'in yakaladığı büyük çıkış sonrasında yedek kulübesine demir atan yirmi sekiz yaşındaki Dubois, yaz transfer döneminde iki buçuk milyon euroluk bonservis bedeliyle Lyon'dan transfer edilmişti. Galatasaray formasıyla şu ana kadar ligde ve kupada sekiz maçta forma giyen Fransız savunmacı bu maçlarda iki de asiste imza attı. Mert Müldür Galatasaray'a doğru. Transfer çalışmalarına şimdiden hız veren Galatasaray yerli transferinde gaza bastı. Mert Müldür ismini gündeme getiren Galatasaray yirmi üç yaşındaki oyuncuyu yaz döneminde sekiz milyon euroluk bonservisi nedeniyle bitirememişti. Şimdi ise Cimbom sıkı bir pazarlıkla devre arasında milli futbolcuyu kadrosuna katmayı çok istiyor. Sezon başında bileği çatlayan Mert Müldür'ün sakatlığı inceleniyor. Milli oyuncunun sağlık raporlarında sorun çıkmazsa Galatasaray yönetimi Sassuolo ile masaya oturacak ve Milli Yıldız'ın bonservisi için pazarlıklara başlayacak. Yabancı sınırı nedeniyle yerli havuzunu güçlendirmek isteyen Galatasaray'da gündeme hem sağ hem de sol bek olarak görev yapabilen yirmi üç yaşındaki futbolcu Mert Müldür girdi. Sezon başında Mert'i ikna etse de Sassuolo'yla bir türlü anlaşamayan Cimbom devre arası için yeniden harekete geçti. Serie A'da sezonun ilk haftasındaki Juventus maçının yedinci dakikasında sakatlanan ve bileği çatlayan genç oyuncu o günden bu yana formasından uzak kaldı. Sarı Kırmızılılarda teknik patron Okan Buruk da yerli rotasyonunu genişletmek için Mert'i kadrosuna katmayı çok istiyor. Galatasaray'dan Nino hamlesi. Galatasaray'da stoper operasyonu başlıyor. Victor Nelsson'la Sevilla arasındaki aşk yeniden alevlenince Sarı Kırmızılılar şimdiden önlem almaya karar verdi. Bu doğrultuda yaz döneminde Galatasaray'ın transfer gündeminde yer alan Brezilyalı stoper Nino tekrar radara girdi. Fenerbahçe'nin de transfer listesinde yer alan yirmi beş yaşındaki savunmacı artık Avrupa'da oynamak istediğini hem kaptanı olduğu Fluminense'ye hem de menajerlik şirketine bildirdi. Sarı Kırmızılılar Sambacı'nın bu isteğini fırsata çevirmeye kararlı. İlk yapılan maliyet araştırmalarında Brezilya kulübünün Nino'yu altı yedi milyon euro bandında bırakabileceği bilgisine ulaşıldı. Sarı Kırmızılıların Nelsson'un satışından beklediği rakamsa yirmi beş milyon euro. Dolayısıyla bu paranın bir bölümü Nino'nun transferinde kullanılabilir.
Genç yaşta kaptanlık pazubandını takan ve altı kez Brezilya milli takımının formasını giyen Nino, bir seksen sekizlik boyu ve güçlü fiziğiyle dikkat çekiyor. Şu ana kadar kulüpler düzeyinde iki yüz yirmi beş maça çıkan ve kolay kolay sakatlanmayan Nino'nun Avrupa futboluna uyum sağlaması durumunda tıpkı Nelsson gibi bir iki sezon içinde Galatasaray'a çok daha büyük paralar kazandırabileceği tahmin ediliyor. Galatasaray bombayı patlattı. beş yıllık imza. Geçtiğimiz sezon şampiyonluk yarışının çok uzağında kalan Galatasaray iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonuyla Cumhuriyet'in yüzüncü yılını şampiyon olarak tamamlamak istiyor. Kadrosuna birçok yıldız katan Galatasaray iç transferde de önemli oyuncularına hem hak ettikleri kontratları vermek hem de değerli futbolcularının sözleşme sürelerini uzatmak için harekete geçti. Geçtiğimiz sezonun başında Fransız temsilcisi Rennes'den bir milyon euro karşılığında transfer edilen ve iki bin yirmi beş yılı Haziran ayına kadar sözleşme imzalanan Sacha Boey'la masaya oturuldu. Galatasaray'dan yılda dört yüz elli bin euro kazanan yirmi iki yaşındaki yıldızla yıllık sekiz yüz bin euro üzerinden beş yıllık yeni kontrat imzalanacak. Böylece Sacha Boey'un sözleşme bitiş tarihi de iki bin yirmi altı yılına kadar uzatılmış olacak. Galatasaray'dan Musa Dembele hamlesi. Galatasaray istediği verimi alamadığı Seferovic'in yerine dünya yıldızı golcü bir ismi renklerine bağlamak için harekete geçti. Seferovic'ten istediği verimi alamayan Galatasaray büyük umutlarla Benfica'dan renklerine bağladığı tecrübeli santrafordan nihayet vazgeçti. Süper Lig'de sekiz maça çıkıp gol katkısı sağlayamayan otuz yaşındaki İsviçreli futbolcuyla devre arasında yolların ayrılması planlanıyor.